Bugün denizde bir devrim yaşanıyor ve bu devrim hukuki fırtınalar koparıyor. Hadi dalalım konuya. Bu soru artık bir bilim kurgu değil. Kaptansız gemiler denizlerde. Ama bu durum devasa bir sorunu da beraberinde getiriyor. Yani yapay zekayla kendi kendine yol alan, manevra yapan gemilerden bahsediyoruz. İnsan yardımı ya çok az ya da hiç yok. Norveç'ten Japonya'ya kadar resmen bir otomasyon yarışı var. Vaatler büyük, verimlilik ve daha az hata. Uluslararası Denizcilik Örgütü yani I M O bu gemileri dört seviyeye ayırmış. Bakalım neymiş bunlar? Yani olay insana yardımcı yapay zekadan başlayıp tamamen kendi kendine karar veren gemilere doğru gidiyor. İşte asıl mesele burada başlıyor. Çünkü yüzlerce yıllık deniz hukuku tek bir temel varsayıma dayanıyor. O da gemide her zaman karar veren bir insanın oldu. Peki ya o insan bir algoritmaysa? İşte o zaman işler karışıyor. Bakın bu karşılaştırma çok net. At arabası kanunlarıyla otonom araçları yönetmeye benziyor. İmkansız. Peki en büyük hukuki sorun ne? Mürettebat olmayınca hukukun temelleri sarsılıyor. Nasıl mı? Tüm deniz hukuku kaptan kavramı üzerine kurulu. Ama yapay zekaya kaptan diyemezsiniz. Hukuken mümkün değil. Mesela Türk Ticaret Kanunu tedbirli bir kaptan diyor. Bu insana özgü bir özellik. Bir kod bunu nasıl yapacak? Yapay zeka bunları belki yapar ama bir hata olduğunda hukuki sorumluluk kimde olacak? İşte bu tam bir muamma. Ve bu da bizi en kritik soruya getiriyor, sorumluluk meselesi. Düşünün, tam otonom bir gemi kaza yaptı. Milyonlarca dolarlık zararı kim ödeyecek? Cevap hiç basit değil. Çünkü net bir kural var, yazılımı dava edemezsiniz. Hukuk bir insan veya şirket sorumlu olsun istiyor. Gemi sahibi mi? Yazılımcı mı? Üretici mi? Sorumluyu bulmak o kadar zor ki sigorta sistemleri bile kilitleniyor. Peki bu kör düğüm nasıl çözülecek? Neyse ki ilk adımlar atılmaya başlandı bile. I M O'nun çalışmaları şunu gösteriyor, mevcut yasalarımız insan faktörüne dayalı olduğu için bu yeni çağa yetmiyor. Yani yasaların baştan yazılması lazım. Kaptanın bir bilgisayar kodu olabileceği bir dünya için. Teknoloji ışık hızında. Peki hukuk ona yetişecek mi? İşte önümüzdeki en büyük soru bu.